Ege Üniversitesi Ödemiş Sağlık Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Bölümü ilk mezunlarını verdi. Ödemiş Sağlık Bilimleri Fakültesi toplantı salonunda gerçekleşen mezuniyet törenine Fakülte Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Zeynep Dere, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, fakültenin öğretim görevlileri, öğrenciler ve öğrencilerin aileleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Dereceye giren öğrencilere ödüller takdim edildi. Mezuniyet kütüğüne isim çakılması, mezun olan kırk altı öğrencinin mezuniyet belgelerini almaları, Atatürk'ün Gençliğe Hitabesinin okunması ve kep atma töreniyle son buldu. Öğrenciler ve aileleri törende duygu dolu anlar yaşadılar. Ödemiş Sağlık Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Bölüm Birincisi Cansu Koç yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Ve Çocuk Gelişimi Bölümünden birincilikle mezun olmaktan ve bölümümün ilk mezunlarından birisi olarak konuşma yapmaktan onur duyuyorum. Dört yıl önce çıktığımız yolda bugün mezun oluyoruz. Yorucu vize ve finalleri, bizi sabahlatan ödevleri geride bırakıyoruz. Ancak öğrenciliğimiz bitti demiyoruz. Çünkü unutmamalıyız ki her birey aslında bir öğrencidir ve hayatta öğreneceğimiz çok şey var. Kendimize, ailemize, ülkemize ve tüm insanlığa yararlı bireyler olmak ve daha iyi hizmet edebilmek için kendimizi geliştirmemiz gerektiğinin de farkındayız. Bizler çocuk gelişimciler olarak geleceğimizin yetişkinleri ve teminatı olan çocuklarımızın sağlıklı, donanımlı ve yetkin bireyler olarak yetişmelerinde, yani geleceğin inşasında sorumluluk alacağız. Bugün burada mezun olmanın sevinciyle beraber dört yıl eğitim aldığımız okulumuzdan, arkadaşlarımızdan, sürekli iletişimde olduğumuz ve bizlere desteğini her zaman sunan idari personelimizden ve üzerimizdeki büyük emekleri olan, kapıların her zaman açık olduğunu bildiğimiz ve hayatımızda bir eğitimciden daha fazla anlamları olan hocalarımızdan ayrılmanın üzüntüsünde yaşamaktayız. Bu hüznün yanında yeni başlangıçlara, yeni ufuklara yelken açacak olmanın da heyecanını yaşıyoruz. Daha keşfedeceğimiz çok şey, yapacağımız çok iş ve aydınlatacağımız çok yol var. Evet, bugün okula geldiğimiz ilk günkü heyecanla mezun olup diplomalarımızı alacağız. Bu büyük aileden, Ege Üniversitesi'nden ayrılıyoruz. Ancak bu ayrılış ülkemizin, memleketimizin dört bir yanına dağılıp orada bizi bekleyen görevlere atılmamıza, çocuk gelişimci olarak mesleğimizi icra etmemize, minik zihinlere ve minik kalplere dokunarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yaratmak ve yetiştirmek için destek olmamıza vesile olacaktır. Sözlerimi bu yolda beni yalnız bırakmayan, hem akademik hem kişisel anlamda desteklerini esirgemeyen birbirinden değerli insanlara teşekkür ederek sonlandırmak istiyorum.
Her aklım karıştığında bana yol gösterip ben başaramayacağımı, başarabileceğime inanmazken kendinin farkında ol diyerek cesaret veren dekan yardımcımız Doktor Öğretim Üyesi Halil İbrahim Korkmaz hocama, okulun ilk gününden itibaren bizi samimiyetle karşılayıp öğrencilik sürecimizde proje fırsatları sunarak deneyim kazanmamızı sağlayan dekan yardımcımız Doçent Doktor, Doçent Doktor Zeynep Dere'ye, yalnızca akademik anlamda değil, hayatımızın birçok alanında bize kıymetli tavsiyeler veren, her sohbet etmek istediğimde içtenliği ve samimiyetiyle düşüncelerime destek olup beni anlayan öğretim görevlisi Fatma Okan hocama, eğitim deneyimlerinin bizlere örnek olabilmesi için fikirler sunan, duygularımızı paylaşan, bizlerle arkadaş olmak isteyen doktor öğretim üyesi Kazım Alat hocama teşekkürlerimi borç bilirim. Bu süre içerisinde hayallerime ulaşabilmek için çabalarken, yorulduğum anlarda benden daha yorgunken bile bana güç veren, şu an elleri kalbinde heyecanla gözlerime bakan ve her gün iyi ki sizin evladınız olduğum için şükrettiğim aileme ve bütün dört sene boyunca beraber olduğum kıymetli arkadaşlarımın her birinin tek tek ailelerine sonsuz teşekkür ederim. Bu koşturma içerisinde benim için çok erken kalkıp buraya gelen Yusuf Çelik abime çok teşekkür ederim. Ve son olarak birlikte mezuniyet heyecanı yaşadığım tüm arkadaşlarımın mezuniyetini kutlar, başarılar dilerim.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş törende yaptığı konuşmada şunları ifade etti.
Bugün sahnede bulunan kırk altı genç, tertemiz, pırıl pırıl gencimiz için, kızlarımız için ülkemiz adına mutluluk duyuyoruz. Gerçekten onlar buradan edinmiş olduğu bilgilerle, donandığı büyük sorumluluklarla birlikte ülkemize inşallah liyakatlarına bakılarak geleceklerinde dilerim ki güzel ufuklar açılır. Hepsi ayrı ayrı bir değer. Bu değerlerin ne kadar önemli ve bizler için de ne kadar çok değerli olduğunu yaşadığımız geçmiş yıllarda ve hala sürmekte olan izleri Covid sürecinde ve çok yakın zamanda bizleri büyük acılara boğan altı Şubat depreminde sağlıkçılarımızın değerini bir kez daha gördük. Her şeyden önemliymiş, her şeyden değerliymiş. En değerli evlerde oturmak, yatmak, en değerli arabalara binmek, en değerli varlıklara sahip olmak hiçmiş. Bunu öğrendik. Öğrettiler bize, hayat öğretti. Neymiş orada en değerli olan? Yanınızdaki eşinizden çok, çocuklarınızdan, evlatlarınızdan, belki komşularınızdan çok sağlıkçı, sağlık hizmeti veren arkadaşlarımız, kardeşlerimizmiş. İşte yenileri sağlık ordusuna yine katılacaklar. Diliyorum ki buradan almış oldukları bilgilerle, Edinmiş olduğu deneyimlerle ülkemize sağlık yönünde büyük ışıklar açacaklar. Anneler, babalar şu an evlatlarının en güzel anlarını yaşıyorlar. Allah daha güzellerini de yaşatsın inşallah.
Profesör Doktor Necdet Budak, Rektör Yardımcımız ve Dekan Vekilimiz Profesör Doktor Mehmet Ersan bugün YÖK'te bir toplantıya katılmak durumunda kaldılar.
Fakülte Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Zeynep Dere yaptığı konuşmada şunları belirtti.
Törene katılamayacak olmanın burukluğu ile salondaki herkese selam ve saygılarını tek tek ilettiler. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşında ilk mezunlarını vermenin haklı gururunu yaşayan Ege Üniversitesi İzmir Ödemiş Sağlık Yüksekokulu mezuniyet törenine tekrar hoş geldiniz. Bu gurur sadece üniversitemiz ve fakültemize ait değil. Evlatlarının bugünlere gelmesinde her türlü fedakarlığı gösteren sayın anne babalar, aile büyükleri ve şu anda eğitimini başarıyla tamamlayan mezunlarımıza aittir. Ege Üniversitesi araştırma, eğitim ve topluma hizmet uygulamalarıyla bölgesel, ulusal ve evrensel gereksinimleri karşılayan, Ar-Ge birikimini toplumun yararına sunan, öğrenciyi merkeze alan, temel değerlere bağlı, mesleki ve kültürel olarak donanımlı, değişime açık, bilimsel düşünmeyi yaşam biçimi olarak benimsemiş bireyler yetiştiren öncü ve atılımcı misyonu ile bin dokuz yüz elli beş yılından bu yana faaliyette bulunan Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biridir. Ege Üniversitesi İzmir Ödemiş Sağlık Yüksekokulu bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin on iki yılları arasında hemşirelik bölümü ile lisans düzeyinde hemşirelik alanında eğitim veren Ege Üniversitesi İzmir Ödemiş Sağlık Yüksekokulu iki bin on dokuz yirmi bir yılları arasında çocuk gelişimi bölümü ile lisans düzeyinde çocuk gelişimi alanında eğitim vermeye devam etmiştir. Öğrencilerimizin mezuniyetinde okulumuzu ve öğrencilerimizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim.